Isıtmadınız mı tarhanayı?
Isıttım aslında ama biraz ılımış evet sanırım.
Ilımış değil, buz gibi olmuş.
Buz gibi de
Aynen.
Yok
değil de ılık.
Bu soğuk mu yeniyor?
yok, soğuk.
Hani bilelim de ona göre.
Ayran çorbası mı bu?
Ha,
Evet.
Soğuk.
Soğuk mu ayran çorbası?
hayır hayır yok, sıcak yeniliyor.
Ha. Ha hani.
Aynen aynen, benimki bir tık ılımış.
Bir de aşamasını anlatabilir misiniz? Hani nasıl yaptınız?
Tabii.
Yayla çorbası gibi geldi bana.
Hani nasıl?
Ne çorbası gibi?
Yayla çorbası gibi geldi. Yoğurt çorbası gibi yani.
Şey bu yarmadan oluyor.
Şey yarmayla nohudu yoğurdu koymuşsunuz.
Çok özür dilerim. Siz tadına bakın, o arada anlatsın
Yoğurdu.
Anlatsın hani bir aşamasına bakalım.
yarışmacımız.
Tamam.
Yarmaları önce sıcak suda biraz bekletiyorum. Daha sonrasında e, suya koyup onları bir güzel kaynadıktan sonra aynı zamanda nohutları düdüklüde haşladım. E, nohutları da koyduktan sonra terbiyesini hazırlıyorum.
Nohut.
Süzme yoğurdunu.
Nohut var mı bunda? Bir tane var içinde.
Ha, var.
Hı, benim ama.
Size bir tane mi gelmiş?
Bana da kabuğu geldi.
Vallahi bir tane var. Bakın yani.
Bana hiç gelmemiş.
Bana da, bana da
Bir tane var.
Ya.
iki tane gelmişti.
Ben de hani biraz nohut deyince ben de nohut aradım.
Sırf haşladım diyerekten yani nohut, onun nohut hiç
Yok e,
Hayır şunu bir dakika pardon.
gelmedi.
Ben düşündüm ki acaba nohutla mı çevriliyor diye de o yüzden tane tane nohut olması lazım değil mi içinde?
ya ö- özellikle koymadım da. Nasıl? Yok. Evet ama şu, ya belki size
Ama nohut yok, bende bir tane var.
Ha bak onda var. Bak iki tane, bak üç tane.
ay, ay bana gelmiş evet iki üç tane bana ama yani kendime koymadım.
Kendine doldurmuş.
Özellikle yapmış sanki.
Yani yoğurdu ha, ha.
Ama şöyle sorayım da hani nohut olması gözükmesi gerekiyor değil mi?
Yani öyle çok aman aman değil.
Çok olmasa da bir tane de değil en azından.
Yok değil evet sizinkine öyle gelmiş evet.
Yani. <laughs> Kadir Bey'de, hayır Kadir Bey'de
Ama benimkine bayağı gelmiş.
Ee, dört beş tane içinde olması lazım en az
hiç yokmuş mesela.
Ya bana
Tabii ki en
yani.
gelmiş
azından çorba gibi.
Evet, olması lazım.
de size herhalde koyarken fark edemedim. Yoksa var yani.
Demek ki nohutu az olmuş.
Az koymuşsunuz.
Bunu kabul edelim Gülcan Hanım.
Hmm.
Yoğurt.
Şimdi Gülçin Hanım dedi ki sırf koymak için mi koydun? Yani haşladın demek
Ha,
Yo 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 hayır yok.
için mi haşladın?
aynen evet.
İçinde var. Yani yöresel olarak Nevşehir'in çorbasının içinde nohutumuz var zaten.
Ha şu konuda tebrik ediyorum. Nohutu haşlamışsınız. Ona bir şey diyemiyorum yani.
Hı, teşekkür ederim. Afiyet şifa olsun.
Filiz Hanımcığım sizin yüzünüzden biz konuşamıyoruz ya.
Öyle mi Kadir Bey?
Biraz
Size sorayım.
Ben karışamam şimdi onlar...
e, şey yapsak.
Tamam,
Evet, hı hı,
Yorum
tamam buyurun.
aynen.
Buyurun.
yapabilir miyiz Kadir Bey?
Ama yorum bittikten sonra
Siz, tabii ki sırayla gideceğiz ama sizin de lütfen Filiz Hanım kadar sesiniz çıksın.
Evet.
Sesiniz çıkmıyor, sonra Filiz Hanım önde çok konuşuyormuş gibi oluyor. Sonra Zeliha Hanım diyor ki
Hani boş konuşmuyorum hani.
Evet.
kulağım buradan yandı diyor.
Yo, dolu konuşuyorsunuz.
Yani şimdi şöyle bir
Bir sıkıntı yok.
veremedim.
şey Kadir Bey, boş konuşurum. Tamam ama şimdi ben nohut deyince arkadaşa sormak zorundayım. Nohut bir tane var. Hani şimdi ben bunu
Evet evet.
Yok, haklısınız.
zaman geçince söylersem hiçbir anlamı
Yorum.
Ee, yok yok haklısınız da.
kalmaz. Onu o açıdan sizin lafın.
Aynen.
Hayır, her şeyi siz soruyorsunuz diye galiba rahatsızlar.
Evet.
Biz de bir şey
Evet.
Ama buyurun arkadaşlar.
soralım istiyorlar da.
Buyurun. Gülcan Hanım
Ama sizin
Peki.
burada.
konuşmanız bittikten sonra sordu sanki ama.
Şimdi tek tek Filiz Hanımcığım söz hakkı vereceğim. Bakalım soracaklar mı sizi gibi görelim.
Tamam. Tamam. Gülçin Hanım benim konuşmalarımdan niye rahatsız oluyor ben anlayamadım. Benim gibi dolu konuşacaksa kendisi de buyursun konuşsun.
Filiz Hanım konuşmaktan dinleyemediği için bu şekilde yorum yapmış olabilir.
Şey tarifi ha.
Evet Gülçin Hanım sizden başlayalım.
Çorbanız tuzsuz. Nohut bulamadım.
Gülçin Hanım orada tuz var bak.
A, koydum ama tuz var ya
Tuz. Yok.
Yani sonradan
Ee,
ekleyebilirsiniz.
eklenebilecek bir şey yani.
biliyorum da zaten içemeyeceğim.
Ama şimdi şöyle tuzu çok az yiyen var, çok yiyen var.
Soğuk olduğu için.
Hani tuzu yo
Hiç yok ama bunda.
Sıfır mı?
var.
Sıfır. Vallahi ben, bana hiç gelmedi.
Yo attım, tuz attım.
Sıfır tuz.
Valla bana iyi geldi.
Ayrıca çorbanız buz gibi. Hiç ısıtmamışsınız.
Buz gibi de değil, abartmayın, ılık yani.
Vallahi soğuk. Ben bana soğuk ya.
Yo hiç de soğuk değil.
Size demek ki kendinize ısıttınız getirdiniz, bize soğuk getirdiniz.
Gerçekten değil. Aa, daha neler?
E o zaman ne dememi bekliyorsunuz onu anlamadım.
Ay. Ama buz gibi de değil, şu an gerçekten abartıyorsunuz.
Soğuk. Yani soğuk.
Buz gibi olan çorba bu olmaz.
Sıcak değil, sıcak bir çorba değil. Bizim bildiğimiz çorba tarhana Çorbasıyla sıcak sıcak içilir. Ayrıca nohut koydum dediniz.
Abarttığınız kadar. Ha, evet koydum.
Bana sadece kabuğu geldi. Ee, kabuğunu yedim, evet.
Hmm.
Yani heh, beğenemedim fazla.
Afiyet olsun. Peki.
Hakkını verememişsiniz.
Hadi ya. <laughs> Keşke siz de verseydiniz diğer yemekler.
Evet. Ben çok iyi verdim. Ya benim menü, evet tabii ki.
Verdiniz mi?
Kesinlikle.
Hmm, evet çorbamda
Peki beklediğin tarhana bu muydu?
Kesinlikle hayır.
Gülçin'in eleştirilerin altına kesinlikle dolduramadı.
Kendilerine beni çok büyük rakip gördükleri için bu şekilde konuşuyorlar ama benim için umurumda değil yani. Gayet de altını dolduruyorum.
Zeliha Hanım.
Ben de çorbayı soğuk buldum. Yani buz gibi değil de ılık, e, tuzsuz.
Değil yani, ılık evet. Onda katılıyorum.
Evet, tuzsuz e, yine e, şey bu kesilmiş mi yoksa normal yoğurdu böyle olması mı gerekiyor?
Şöyle yarma yarma var ya içinde.
Biraz kesilmiş.
Yarmalar şey değil böyle.
Yok, bu yarma değil normalde e, yok bu yoğurdun şeyleri.
Toz gibi yarmalar, o yüzden biraz da. Yani kesilme yerken zaten az çok anlardınız.
Ben biliyorum sonuçta bak. Yarmanın rengi başka, yoğurdun rengi başka. Bu çorba kesilmiş.
Yok yarmaları hani şimdi tam buğday değil bizimkinin. Hani onu bir şey yapıyorlar ya biraz daha toz gibi kalıyor, o yüzden dedim.
Ama ben yarmayı biliyorum ama nasıl olduğunu. Bizde de aynı. Evet. Ama yok, ben yoğurt ve e, yarmayı ayırabiliyorum. E, dediğim gibi kesilmiş, soğuk.
Peki.
Beğenemedim.
Hani benimkine çok yoğun falan diyordun ya şey e, şeylerine e, sebzesine falan yoğun diyordunuz ya.
Yoğun demedim. Mantar, hayır onu da demedim. Bak siz hiç, evet
Ben dedim onu.
E,
hep odak bende şu an. <laughs> Bütün yorumlar.
çorbanız koyu olmuş.
Ev sahibi olduğunuz için.
E, tarhananın da T'si bilene yok bunda.
Ha bak şimdi.
Hiç tadını bilene almadım.
Hiç tarhana çorbası alakasız.
Tarhananın yani e, tarhana lezzeti tattırmıyor.
Şöyle arkadaşlar, şimdi tarhana bizim
Bir dakika bir ben bitireyim sonra sen
Bu yoğurt çorbası olmuş.
Çok özür dilerim. Bir
değil.
sonra
Ha,
bitirsin Sebiha Hanım.
sen bana cevabını verirsin.
aynen.
Yani bu yoğurt çorbası gibi olmuş. Üstelik de kesilmiş.
Ama değil, şey değil yani, yoğurt çorbası olarak direkt değil.
Kesilmiş.
Bizim Nevşehir'in usul ço- yani Nevşehir usulü çorba bu.
Kesilmiş. Ya
Şöyle söyleyeyim, kuru olarak var.
işte bu tarha, tarhana değil yani tarhana gibi değil.
Kuru olarak var, evet.
Hiç tarhananın lezzeti bile ne yok.
Şimdi ben bu çorbayı yemedim.
Hı hı.
Ama tarhana çorbası yedim. İşte Malatya usulü, şu usulü, bu usulü yedim.
Çok çeşit, evet.
Şimdi ben bu çorbanın aşamasında ekşilik olması gerekiyor mu? Ekşi olması gerekiyor mu?
Yok, çünkü ben yaştan yaptığım için olmaz.
Ha, öyle bir şey yok. Tamam. Tamam, ona bir şey demiyorum.
Limon sıkılmıyor zaten kesinlikle.
Ha, yok hayır, ekşi ekstradan. Çünkü normalde tarhananın özelliği hani tabii siz
Yok, aa.
Bazı yoğurt çorbaları yoğurtları ekşi
ha ha
Kurutul.
oluyor ya bazen.
Hı hı.
hayır şu açıdan mesela bizim tarhanamızın ekşiliğiyle özelliği vardır. Hani bunun bir özelliği var mı?
Mayalanıyor.
Ekşi olması gerekiyor.
Yok.
Ha, nohutlu dediniz. Ben nohut bulamadım.
Evet, içine girdi.
Ha, yani ha, evet, nohutları da haşladığınız için bu konuda evet e, gerçekten tebrik ediyorum, haşlamışsınız.
Sizinkine gelmedi, kusura bakmayın ama kasti değil yani. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
E, ama ben bunun üstünde güzel böyle kırmızı bir sos isterdim.
Ama şey, biz böyle karıştırıyoruz içine özleşsin diye naneyle toz biber.
Hayır, illa yöresel diye değil de hani görünüş açısından isterdim, görsel
Görsel olarak.
Ha, yani
olarak. O açıdan yoksa şey. Evet, çorbanız kesilmiş. Yani ben şu anda yayla çorbası oluyor ya hani biz normalde pirinç atıyoruz.
Yani. Evet.
hı hı.
Buna da yayla çorbası yarmalı olmuş.
Bu da öyle olmuş.
Yani ben bunu tarhana şeyini beğenmedim.
Peki. Evet.
Afiyet olsun o zaman. Haydi buyurun.
O zaman ara sıcaklara.
Ara sıcağımız gelecek. Ispanaklı kiş, yanında da kereviz salatası gelecek.
Yoğurt çorbası dediler.
Vallahi gayet de güzeldi.
Tarhana biraz ekşi olur.
Kuru tarhana olursa evet, okey, doğru. Ama bu yaş tarhana olduğu için ekşi olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.